Güzellikler, hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık? Nereden satın aldık? Bakın n on bir nokta com üzerinden Emsa Yapı on üçten Crown yedi bin on hassas dijital cam mutfak tartısı, terazisi, baskülü satın aldık. Gelin şimdi firma bu terazi hakkında bize ne bilgiler vermiş hep birlikte size aktaralım. Crown C R W yedi bin on hassas cam baskül demiş. Dostlar cam demiş, ben pek cam göremedim. Videonun devamında ürün kutu açılımını yapacağız. Hatta birçok şeyde tartacağız. Cam mı değil mi? Bir de siz bakın. Vallahi yanlış bir şey söylediysem beni uyarın. Hassas tartım kabiliyeti diyor. Bana hassas geldi. beş kilogram kapasite. Derece isabeti bir gram diyor. Hassas gerilim ölçüm sensörüyle donatılmış. Büyük L C D rakamları, dara alma fonksiyonu, dokunmatik tekno tuş, otomatik sıfırlama ve kapatma demiş ki ağırlık birimi de değiştirebiliyorsunuz dostlar. Şimdi ürün kargodan sorunsuz bir şekilde elimize ulaştı. Gelin hep beraber neye benziyor bir bakalım ve birkaç şey tartalım. Bakalım tarttığımız şeylerin üzerindeki rakamlarla tartının vermiş olduğu rakamlar tutacak mı? Hep beraber bakalım. İzlemeye devam. Evet, ürün elimize sorunsuzca başına bir şey gelmeden ulaştı. Bu güzel bir haber. Hem kargoya hem firmaya teşekkür ediyoruz. Niye? Kargo özenle taşımış, firma da özenle ne yapmış? Korunaklı bir şekilde bize göndermiş. Girişte bilgileri verdik. Crown marka güzel bir kutusu var. Mutfak terazisi Türkçe yazıyor dostlar. Enteresandır. Merak edeceksiniz menşeini. beş kilogram, bakın burada ölçü birimlerinde aktarmış bize. Ben menşeyi size bir aktarayım. C R W yedi bin on. Bakın çok dürüst davranmış ithalatçı. Bu ürün Çin'de üretilmiştir demiş. Değil mi? Diğerlerine bakıyorsunuz yırtınıyorlar böyle Made in P R C falan diye anlamaya çalışıyorsunuz. Gerçi herkes artık P R C'nin China olduğunu, yani Çin olduğunu biliyor. Bu firma dürüst davranmış. Teşekkür ediyoruz. Şimdi kutuyu açalım. Bu güzel kutuyu ve ürün neye benziyor hep beraber bir bakalım. Ürünü açtık. Oo, bakalım poşet. Poşeti attık dostlar. Ve olması gereken, bakın Türkiye'deki tüm firmalara sesleniyorum. Çin'den veya yurt dışından ithal bir malzeme getiren firma ürünün içinde Türkçe kullanım kılavuzu bulundurmak zorunda. Bakın burada var. Bir A beş kağıdı gibi olsa var dostlar ve okunaklı bir şekilde ne yapmışlar? Bize aktarmışlar.
Gelelim arka tarafa. Garanti belgesi sunmak zorundalar. Türkçe, evet. Bu firma sunmuş mu? Sunmuş. Kim ithal etmiş bunu? Aslan İthalat, Fehmi Aslan. Fehmi Aslan üzerine düşen görevi layıkıyla yerine getirmiş. Aynı zamanda servis ağı, yani garantisini karşılayabileceği servis ağı oluşturmak zorunda firmalar. Onu yaptılar mı artık bilemiyorum. Umarım bozulmaz. Biz de o bölümü görmüş olmayız. Evet, flash'ımız açık. Metalik gri bir renk var. Gayet hoş. Üstte bir kabartma var. Solda on off ve sağda unit düğmesi var. beş bin gram demiş yine, D eşittir bir gram diye belirtmiş. İlk önce pilden başlayalım. Aşağıda değil mi? Sabitlemek için güzel dört ayak konulmuş ve altında pilleri biz koyduk. İki tane üç A, yani ince kalem pil için yer mevcut. Kapak gider mi bilmiyorum. Daha önce Simbomuz vardı. Onun kapağı gitmişti ki o pul pille çalışıyordu. İttirdim. Tam oturmadı. Ama olsun, umarım sorun yaşamayız. Evet. Parmak izimiz kalıyor mu dostlar? Kalıyor. Bu tür ürünlerde parmak izi kalır. Açalım mı? Açalım. Ona bastınız. Arkadaş hay dedi, merhaba dedi bize. Çok teşekkür ederiz kendisine. Biz de merhaba diliyoruz. Bakın şöyle elde tutarken zaten üstten bastırdıkça ne yapıyor? Kendi kendine tartmaya başlıyor. Yüksek hassasiyet demişler diye o hassasiyeti şu an hissediyorum. Şu an bakın salladıkça hissediyorum. Ünit kısmı, birim kısmı mililitre, gram değil mi arkadaşlar? Bakın kilogram değiştiriyoruz burada, libre, oz. Görmüş olduğunuz gibi unit kısmından birimleri değiştirebiliyorsunuz. Basalım, basılı tutalım, bir şey yapmadı. Bir daha bastık, kapattı. Bir daha bastık, yine hay dedi bize. Biz de ona hay diyoruz ve sıfırladı. Şimdi biraz geniş açıya geçelim mi? Gerek yok. Kameranın yerini bir ayarlayacağız size ki şu tartı olayını bir görün. Ne tartalım? Çakmaklığa bakarız. Değil mi? Bakarız. iki yüz elli mililitre diyor. Mesela sıfır aldıktan sonra ona da bakarız. Kamerayı şimdi dostlar biraz çevireceğim. Direkt tartacağım. Ürünleri göstereceğim. İleride tanıtımını yapacağımız Rislo'nun radyatör temizleyicisi. Değil mi? Yine tanıtımını yapacağımız Rislo'nun motor yağ katkısı ama motor temizleyicisini bir tartarız. Bir de antifriz var. Maksimuma çıkarız diye ne yapıyorum? Ümit ediyorum. Hadi şu ekranı görmeniz için elimden geleni yapayım. İzlemeye devam. Sıfırlamakla başlayalım.
Sıfırladım. Bir defa bastığınız zaman sıfırlıyor. iki yüz elli mililitre. Ya arkadaş, umarım bunu kullanmadım. Çünkü bir video çektik. Çakmak gazı nasıl doldurulur diye aktarmaya kalktık. Bundan biraz kullanmışım. Ayıp oldu. Bunu <laughs> baz almayalım dostlar. Evet. Rislon dört yüz yetmiş üç mililitre ortaya koydum. Oo, beş yüz otuz çıktı. Acaba iç hacmi mi? Olabilir. Denemeye devam. Yine beş yüz mililitre aldım, koydum. dört yüz seksen dokuz gösterdi. Denemeye devam edelim. Bakalım. Mililitreden gidiyoruz şu an. Antifriz var elimde. üç litre. Aman Allah'ım. Dostlar üç bin üç yüz on iki çıktı. Tabi bu normal içerideki sıvının litresi olabilir. Onu söyleyeyim size. Tabii ki üstteki gramaj da buna dahil olabilir. üç bin üç yüzü gördük. Sağlamayı nasıl yaparız diye düşünüyorum. Bakalım, izlemeye devam. Evet dostlar, inada bindi. Evde ne varsa artık baktım. beş yüz mililitrelik suyumuz var. Koyuyorum. Çok şükür biraz eksik. dört yüz seksen altı mililitre dedi. Demek ki yanılma payı hadi iki diyelim, dört gram desek dört yüz doksana gelecek ki şöyle göstereyim. Tam bir full olarak doluluk yok. Peynir getirdim. Karper. Onu da tartalım. üç yüz yirmi dört gram. Umarım bu komple üç yüz yirmi dörttür. Ünite basıyorum ve ne yapıyorum? Grama aldım. Sıfırladık ve koydum. üç yüz otuz dokuz tarttı. üç yüz yirmi dörttü. Dediğimiz gibi yanılma payı olabilir dostlar. Ürün bu şekilde. Kusura bakmayın, tartacak fazla bir şey kalmadı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım bizi beğeniyorsunuzdur dostlar. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırmış olalım. dokuz videoya geldik, geçiyoruz. Diğer oynatma listelerimizi de izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.